Kardeşim ya.
Uzaklaştır kardeşim.
Uzak kötü olur.
Kötü olsun kardeş.
Bir dur ya, bir dakika dur dur. Bak. Lan dur bak. Bak. Siz işinize bakın.
Kardeşim işine bak.
Ya bak beni sinirlendirmeyin burada.
Sinirsen ne olur?
Ya arkadaş çeksenize.
Kardeşim.
Bak oğlum bak. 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 Dur dur. Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yanımızda kim var?
Frank var.
Frank ve Rahoş'tan Frank kardeşimiz var arkadaşlar.
Aynen.
Bugün bir video çekeceğiz. Bunu Frank anlatsın.
Ya şimdi arkadaşlar hepinize şimdiden merhaba. Ee, ben Yunus kardeşimle zaten videoda paylaşmıştık. Bundan sonra birbirimize yardımcı olacağız. Videolarımızda bizi sık sık görebilirsiniz zaten. Bugünkü videomuzun konusu şöyle. Şimdi bizim burada bir tane bisikletimiz var. Yani buradan burada idare edin. Şimdi biz bu bisikleti alacağız, tamam mı? Ya doğrusu ben alacağım. Turist gibi geleceğim. Diyeceğim ki ben bu bisikletten çok sıkıldım. Çünkü veledin bir tanesine bunu hediye edeceğim. Ondan sonra Yunus kardeşim de gelip buna çökecek.
Ben geleceğim, zorla almaya çalışacağım.
Diyecek ki aynen. Aynen öyle.
Birileri de tepki verecek mi, ne olacak diyeceğim, benim bisikletim diyeceğim, o bu olayı çıkaracağız arkadaşlar.
Aynen. Çocukları tokatlayacak, mokatlayacak. Alacak bunu bir şekilde.
Aynen öyle.
Ondan sonra ben Türk...
Daha çok Frank'le ve Rahoş'la videolar gelmesini istiyorsanız şimdiden söyleyeyim. Bir abone olun alttan.
Aynen.
Zaten iki saniyenizi almaz. Basıyorsunuz, abone oluyorsunuz.
Ve vermiyorum artık.
Aynen, teşekkürler. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım videoya geçelim.
Hadi geçelim.
Ne yapıyorsun dayı? Hayırdır?
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi. İyi abi, oturuyor, sen ne yapıyorsun?
İyi ya. O ne lan ayağınızdaki?
Yapmasana dayı.
Paten mi?
Ha.
Oğlum sıkılmadınız bundan lan.
Yo.
Alın bisiklet sürün lan.
Ne alakalı?
Al oğlum al. Vallahi geçen aldım bunu, bunu aldım ya. Al senin olsun.
Benim olsun.
He.
Niye dayı?
Nasıl niye? La olsun ben bıktım ya bisikletten.
Niye ver? Şimdi bedava bize mi veriyor?
He.
Allah. Dayı dedim sana söylüyor.
Ne diyorsun oğlum? İçimden koptu. Alın lan. Sizin olsun. Olmaz mı?
Kesin çalıntı. Çaldım dayı.
Ben atrasından benziyorum. Hı? Benziyor. Alın vallahi alın lan. Şey yapmayın. Size hediye ettim. Harbi söylüyorum, ne sırrı diyorsun? Hiç iyi insanlarla tanışmadın mı sen? Hiç denk gelmedin mi? E tamam şimdi geldi ya. Allah hakikaten alın ana sütü gibi helal olsun. Şey yapın. Sürün, tamam mı?
Çaldığın adama helal etmez.
Oğlum çaldığımı nereden biliyorsun? Dana.
Senin olduğunu nereden biliyorsun?
He?
Senin olduğunu nereden biliyorsun?
Oğlum gerçekten benim. Vallahi diyorum lan. Çak. Korona selamı. Hadi bakalım kendinize dikkat edin beyler. İyi sahip çıkın ha. Helal paranı aldım ben onu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
İyiyim abi, sen?
İyi. Bu bisiklet benim de. Nereden buldunuz bunu?
Biri hediye attı.
Nasıl hediye etti? Benim bu.
Nasıl sen abi?
Ve
Basbayağı benim bisikletim.
Aynı sende de vardı belki.
Ha?
Ay, bir milyon tane böyle bisiklet var dayı.
Nasıl bir milyon tane var kardeşim? Bu benim bisikletim işte ya. Yalan mı söyleyeceğim benim?
Ya abi daha demin abi geldi verdi bize.
Tamam, elini çeker misin bisikletinden? Çekme.
Ne alakası var?
Bıraksana kardeşim bisikleti.
Abi ne bırakacağım? Sal
<laughs> Dayı belasını arıyor sana söylüyorum.
Kardeşim bir bıraksana.
Daha demin dayı dedi bize.
Kim hediye etti ya? Çalmıştır benden.
Abinin biri hediye etti ya.
Çalmıştır kardeşim.
Çalmadım dedi.
Çalmaz dayı.
Oğlum çeksin. Oğlum bak. Bisiklet benim diyorum.
Diyor.
Lan bak elimde kalırsınız burada ha. Bisiklet benim.
Gelme dayı.
Bırak şu bisikleti.
Ne bırakacağım abi, sen bırak.
Bıraksana kardeşim.
Kardeş sen kimin kardeşlerine çöküyorsun? Hayırdır? Kimsin?
Benim bisikletim kardeşim bu. Yani geldi buradan.
Az önce sat, satış yaparken ben de gördüm. Şahidim. Çocuklara bisikleti verdi. Sen de gelip buna çökmeye mi çalışıyorsun? Hayırdır? Adamı sikerler burada bak.
Adam hediye etti diyor. Benden çalmış gelmiş vermiş demek ki.
Ben satışlarına kefil oldum, ben gördüm kendi gözümle. Sen kimsin ki burada gelip iş koyuyorsun?
Abi birincisi satmadılar, ikincisi hediye etmişler, üçüncüsü bu benim bisikletim.
Kardeşim uzaklaşır mısın?
Kardeşim bir gidin ya, kardeşim bıraksana.
Kardeş bırakır mısın ya?
Ya elini indirsene kardeşim ya.
Uzaklaşır mısın kardeşim?
Uzaklaşmam, ver, ver bisikleti.
Bak adam al şu bisikleti lan.
Kardeşim bisikletimi versene.
Bisiklet sizin oğlum. Bırak. Al lan bisikleti. Al lan oğlum.
Bak kötü olur.
Kötü olsun kardeş. Ben buradayım. Çökebilen varsa kardeşlerime buyursun hadi.
Ne çökmesi ya, benim bisikletim diyor.
Senin bisikletin adam sattı.
Hediye etmiş, satmamış.
Yok oğlum bir şey yok.
E, ne, ne oluyor şimdi burada üç beş kişi oldunuz, ne olacak?
Ben onların abisiyim. üç beş kişiye gerek yok kardeş.
E doğru, ne oldu? Bisikleti sen mi çökeceksin?
Yok.
E tamam, ver bisikletimi.
Sen çökmeye çalışıyorum, ben çökmeni engelliyorum şu anda.
Ya kardeşim çekil şuradan ya. Bir çekil. Kardeşim ya bir çekil Allah aşkına, bir çekil.
Bir dur kardeş.
Ya bir dakika dur dur. Bak. Bak sinirleniyorum, çekil.
Uzaklaşır mısın kardeşim bak.
Çekil.
Yani işin boyutu değişecek ha. Sana söyleyeyim.
Ya ne, ne yapmaya çalışıyorsun? Ne, neye güveniyorsun sen?
Ben mi?
Söylesene. Kardeşim bak, bir seni ilgilendirmez, tamam mı? Çekil işine git. Karışma, bisikletimi alacağım buradan. Oğlum sen tip tip bakma lan.
Ya kardeş yapacağım işin amına koyayım.
Bak. Lan dur bak arkadaş. Dur. Dur, şaka şaka, kamera şakası. Kamera şakası.
Abi ne yapayım?
<laughs> Dur.
Yapacak.
Dur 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 dur.
Hayır öyle şey mi var? Ne vuruyor çocuğa? Hayır oğlum işte
Dur. Dur mikrofon falan çıktı dur.
Sana hayırdır,
Sana helal olsun, kusur değil. Çocukları koruyup kolluyorsun. Bak bir dakika kamera çekil, kamera orada. Sana helal olsun, çocukları koruyorsun kolluyorsun. Bu ne sinir abi ya, senin adın ne?
İsmim Cengiz. Lakabım var.
Cengiz bak.
Var ise düşlerimin perisi, çözülür müyüm değil gerisi. Var ise...
Buyur abi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Üç ay oturuyoruz.
Vallahi. Evli misiniz?
Yok abi bekarım.
Abi çocuğuz da.
Ne çocuğu lan? Sizle bir oyun oynayalım mı lan?
Bu yaşta olur.
Oynayak abi.
Bak şimdi. Aklınızdan bir sayı tutun.
Yok abi.
Tut.
Tuttum.
Tamam, bisikleti size hediye ettim.
Yok abi ya.
Vallahi. He?
Abi şaka mı yaptın ya?
Var mı bisikletiniz? Bisikletiniz var mı?
Yok abi.
E tamam alın oğlum, kullan işte, ben sıkıldım. Tamam.
Abi şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak.
Hı. Çalmadım.
Ha, şaka mı?
Yok oğlum, ne şakası? Vallahi senin olsun.
Gerçek mi abi bu ya?
He? Vallahi. Vallahi kullan.
Ama nasıl olmuştu?
Tamam sür kullan, şey yap. Ama arabanın böyle yoldan burada dikkat edin ha. Tamam oğlum.
Tamam abi.
Hadi bakalım. Böyle sürün, ön kaldırın düşmeden. Tamam hadi bakalım. Arka ayaklarını aç.
Gençler ne haber?
Ya abi.
Sen bu bisikleti nereden buldun?
Abi hediye etti bize.
Bu benim bisikletim kardeşim, iner misin bisikletinden?
Nasıl senin abi?
Yok abi.
Benim basmaya iner misin?
Yok abi, geldi abi bize hediye etti.
Abi daha şimdi bize hediye et.
Lan oğlum benim bisikletten.
Hayır abi ya.
İnseniz oğlum, çek lan.
Abi bize hediye et.
Yok abi ya.
Oğlum şu ayağını bir çıkar şu bisikletten ya.
Bize hediye etti.
Sal şu bisikleti bir.
Niye?
Yok abi ya bize bir...
Oğlum ne hediyesi? Demek ki benden çalmış gelmiş size hediye etmiş.
Yok.
Nereden bileceğiz senden çaldığını?
Benim bisikletim.
Allah Allah.
Hayır abi ya.
Oğlum bıraksanıza lan.
Abi daha şimdi hediye etti sen.
Oğlum bak elimde kalırsınız ha.
Senin olduğu nereden açık?
Ver abi bisikleti bize ya.
He?
Senin olduğu nereden açık?
Basmaya bıraksana kardeşim.
Yok abi.
Niye bırakıyorsun abi?
Oğlum bırak.
Bir dakika ya.
Ne oluyor? Benim bisikletim nereden buldu?
Hayırdır?
Bisikletimizi alıyor abi.
Çalmışlar mı? Ne yapmışlar bilmiyorum.
Daha şimdi abi hediye etti bize.
Hayır. Hangi abi verdi?
Bilmiyoruz, bir tane abi geldi hediye etti. Bir baktım benim bisikletim çalmış, benden almış diyor. Bisikleti alıyor.
Benim bisikletim abi yani
Hayırdır ya?
İsmin, ya
şimdi.
Hayır bak amcacığım,
ismin mi yazıyor abi?
Ya bir dakika dur dur.
sen
Yok abi ya.
Bak. Bak ben bu bisikleti aldım.
bisikletin sahibi.
Benden çaldılar. Belki de bunlar çaldı.
Nereden aldın?
Ha?
Nereden bilelim?
Nasıl nereden? Benim bisikletim işte. Benim diyorum. Yalan mı
İsmin mi var abi?
Hayır bir de çocuklar diyor ki benim
söyleyeceğim benim?
Bizim abi ya.
E tamam benim.
bisikletim, işine bak hadi.
Ya arkadaş siz işinize bak.
Arkadaşım işine baksana ya.
Size ne ya? Bir dakika Basri size ne?
Utanmıyor musun ya?
Neye utanmıyorsun ya? Size ne?
Bisikleti belki. Allah Allah.
Size ne?
İşine baksana.
Az siz işinize bakın.
Bize ne? Kardeşim işine bak hadi.
Ya bak beni sinirlendirmeyin burada.
Sinirlensem ne olur lan?
Çekil.
İşine bak lan.
Ya arkadaş çeksenize.
Kardeşim.
Lan oğlum bak. Dur, dur, şaka oğlum şaka lan şaka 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 dur. Şaka dur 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 dur. Şaka diyorum şaka.
Ne şakası ya?
Ne şakası lan?
Lan oğlum koşsana lan.
Bu kim ama?
İşine bak lan.
Dur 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 dur. Şaka şaka şaka.
Ya sosyal deney değil mi ya?
Kamera şakası bak
Allah Allah.
Hani
kamera orada.
Ne
kamera lan?
Kamera orada.
şakası lan?
Kamera orada.
Ne bileyim kamera lan?
Kamera orada. Kamera kamera kamerayı göster. Oğlum.
Kamera burada kardeş ne şey yapıyorsun?
Böyle şaka mı olur ya?
Nasıl olur?
Çocukların şeyine yap, iş koyuyormuş gibi bisikletine.
E, ne iş oğlum ya?
Abi bu vermedi mi size bisiklet?
Evet.
E tamam şaka yaptık.
Video çektik oğlum, ne şey yapıyorsunuz lan?
Böyle şaka mı olur?
Bas be.
Allah Allah ya, manyak mısınız dersiniz?
Böyle basbaya adama girilir mi burada?
Oh. Abi gel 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 gözünü seveyim gel. Bir gönlünü alalım gel. Kamera gel gel.
Tamam.
Kamera gel. Gel sen de gel. Gel helal olsun size ya vallahi. Vallahi helal olsun. Oğlum nasıl vuruyorsunuz ya? Yüzümü dağıttılar sandım ha. Tekme falan. Gel gel. İsmi ne senin?
Serdar.
Helal olsun <laughs> Serdar sana. Senin adın ne abi?
Bulut.
Bulut abi. Helal olsun vallahi sana.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim.
<laughs> Çocuklar gelin bakın buraya.
Ver lan bisikleti.
Gelin. Bu bisiklet yok yok verme. Bu bisiklet arkadaşlara hediyemiz olsun.
Aynen.
Tamam mı? Mutlu olun. İyi günlerde giyin. Binin. Giyin binin. Arkadaşlar daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı unutmayın. Frank ve Rahoş kanalını da aşağıya koyacağım.
Aynen oradan abone olabilirsin.
Abone olursanız çok mutlu olurum. Kartlara da koyacağım arkadaşlar. Abone olun. İzleyin. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Fikirleriniz varsa söylerseniz çok mutlu oluruz. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok kanka. Böyle sarılı arkadaşa takıldık da.
Tamam. Hadi iyi günlerde kullanın. <laughs> Tamam.